Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli haberlerle tekrar karşınızdayız. A B D'den Skandal Türkiye paylaşımı. Değerli izleyenler, A B D Deniz Kuvvetleri sosyal medya platformu Twitter ve Instagram hesapları üzerinden Fırkateyn'in Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün altından geçtiği sırada çekilen fotoğrafını paylaştı. Provokatif fotoğraf, "Biz kırmızı ışıkta durmayız" notuyla servis edildi. Paylaşımda daima hazır etiketi de kullanıldı. iki bin on sekiz yılında Amerikan Donanma Güçleri Twitter'daki duyurusunda Carney gemisinin İstanbul Boğazı'ndan geçişini ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü gösteren bir fotoğraf kullandı. Amerikan donanması bu fotoğrafı Avrupa'daki güçlerin Twitter sayfasından banner görseliyle yaptı. Fotoğrafta savaş gemisinin burunda bir silahın başında dürbünle üçüncü Köprü Yavuz Sultan Selim'e doğru bakan bir Amerikan askeri de görülüyor. iki bin on altı yılında A B D donanmasının iki yüz kırk birinci yıl dönümü için resmi Twitter hesaplarında yapılan paylaşımda Türk bayrağı detayı dikkat çekmişti. Dayanıklı, cesur, hazır şeklinde yapılan paylaşımda Türk bayrağına karşı adeta savaş açıldığı mesajı verilmişti. Paylaşımda kullanılan görselin Berberi Savaşı'nın temsili tablosu olduğu belirtildi. Amerikalılar bu savaşa kadar Osmanlı İmparatorluğu'na oldukça yüklü miktarda vergi ödüyordu.